Herkese tekrardan merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mucizevi Lord. Bu videoda sizlerle birlikte Bay Güvercin bölümü hakkında konuşacağım. Daha doğrusu Bay Güvercin 72 bölümü hakkında konuşacağım. Bölüm 28 Mayıs'ta yayınlanacak. Ve videoya geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. 10.000 abone olmamıza çok az kaldı. Evet, sadece 8.693 abone falan. Evet, bugün Bay Güvercin bölümü hakkında konuşacağız. Bölümde neler olabilir? Biraz teori üreteceğim. Evet, çoğumuzun Hawkmoth'un akumaladığı kişiler arasında en zayıfının Bay Güvercin olduğunu düşündüğümüzü biliyorum. Peki Bay Güvercin niye bu kadar çok akumalanıyor? Bu adamın aslı adı Bay Ramie ama biz bunu artık Bay Güvercin diyoruz. Çünkü Ramie formundan çok Bay Güvercin formunda oluyor gün içinde. Peki bu adamın 72. kez 72 kere akumalanma sebebi nedir? Tabii ki de güvercinleri beslemesi ve park bekçilerinin güvercinleri beslediği için, yani güvercinler insanları rahatsız ettiği için park bekçilerinin bu adamı parklardan kovması. Bay Güvercin'in akumalandığı objede genellikle güvercinlerini çağırdığı düdük olur. Evet, muhtemelen 72. kez de bu düdük olacak. Hatta kendisi Hawkmoth New York bölümünde bu adamı 51. kez akumaladığını fakat bir işe yaramadığını söylemişti. Peki Bay Güvercin 72 bölümünde Bay Güvercin'in akumalanma sebebi ne olacak? Ama bence bu kez Bay Güvercin'in akumalanma sebebi yani boş bir şey olmayacak. Yani park bekçilerine onu parktan atması olmayacak. Şimdi siz bana biraz abarttın diyeceksiniz ama bence bu sefer Bay Güvercin'in akumalanması başka bir şey olacak. Benim teorimce artık insanlar da Bay Güvercin'in yani Bay Ramie'nin yüzünden bıkacak ve onu direkt Paris'ten göndermek isteyecekler. Ve tabii bu da Bay Ramie'yi üzer ve çok kızdırır. Şöyle bir şey de açıklandı bildiğiniz gibi Bay Güvercin 72 bölümünde Bay Güvercin'in güçleri sadece güvercinleri kontrol etmekle kalmayacak. İnsanları kötü güvercinlere dönüştürecek. Yani insanlar ona çalışacak. Bay Güvercin 72 bölümü hakkında henüz bir fragman yayınlanmadı. Ama emin olun fragman yayınlandığı anda incelemesini falan hepsini yapacağım. Peki size şöyle de bir soru sorayım. Neden sırf Bay Güvercin 72? Google'da bir takım araştırmalar yaptıktan sonra şunu öğrendim. 72 sayısı bolluğun ve bereketin simgesidir.
Peki Bay Güvercin'le bollukla bereketin arasında ne alaka var?
O yüzden 72 rakamını Bay Güvercin'le alakası olmadığı için bir kenara koyalım şimdilik. Ve artık bildiğiniz gibi Hulk mod Hulk mod değil gölge mod. Yani bir kelebek gönderecek, bir de tüy gönderecek. Muhtemelen kelebek yine düdüğüne konar ama bana sorarsanız tüy kafasındaki şapkaya konacak. Peki Bay Ramie'nin yani Bay Güvercin'in his canavarı nasıl olacak? Bence çok büyük bir güvercin olacak ve Bay Güvercin insanları dönüştürürken kötü güvercinleri, o da ona yardım edecek. Peki Bay Güvercin 72 bölümünde Uğur Böceği yeni bir süper kahraman gösterecek mi bize? Bence hayır. Çünkü Bay Güvercin 72 bölümünde Uğur Böceği ile Kara Kedi kendileri savaşarak onu yenseler daha güzel olur.
Ve biri mucize alacaksa muhtemelen bundan sonraki Milan olur. Milan mucize aldığında muhtemelen de Ivan akumalanır. Çünkü Ivan onun sevgilisi. Hem de Ivan'ı sadece şimdiye kadar bir kere akumalanan gördük. O da Taş Yürek. O da 1. sezonun 1. ve 2. bölümlerinde. Bu da başka bir teori. Milen'in mucize almasının başka bir sebebi de olabilir. Pantomim. Pantomim bildiğiniz gibi Milen'in babası. Onu da şimdiye kadar sadece bir kere gördük. O da pantomim olarak. Muhtemelen Milen'in bu mucizeyi, yani fare mucizesini almasında o da olabilir, Ivan da olabilir. Yani anlayacağınız bence bu bölümde Uğur Böceği kimseye mucize vermeyecek. Ve bildiğiniz gibi yeni bir bölüm yayınlanacak. Adı da Optigami. Bölümün adı dışında bize hiçbir sıra dışı bilgi vermediler. Fragmanı falan yayınlanırsa veya yeni bir spoiler paylaşırsa sizlerle teorilerimi paylaşacağım. Ama tabii siz de benim kanalıma destek olup abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Video buraya kadardı. Beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.